Antakya atamdan hediye bize. Yıkıldı camiler, kilise müze. Çıkacaktır bu hal inşallah düze. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Dağılmış Antakya'm suskun bakıyor. Binalar üst üste yürek yakıyor. Camiler, hocalar camisiz sela okuyor. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Binlerce ceset enkazlar enkazda çıkar. Her çıkan enkazın haberi yıkar. Bu manzara benim döşümü yakar. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Ah on dört asırlık Habibi Neccar, viran olmuş her yer bu kötü haber. Görülen manzara yüreği deler. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Halkımız çok hassas, yardımlar aktı. İskenderun kızdı, öfkeyle baktı. Yer altından sular caddeye aktı. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Tarihin kalbidir nazlı payasım. Çok erken gittiler, kalmadı hısım. Döküldü duvarlar, bak kısım kısım. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Sokulu külliye boynunu büker. Tarihine bakar, utanır çöker. Delice dertlenir, derdini döker. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Özgerim, Antakya acıya gebe. Gündüzü dumanlı, sanki bir gece. Yüreğim yastadır, anlatmaz hece. Bu depremi dünya ilk kez görüyor. Bu depremi dünya ilk kez görüyor.
Sayın Hüseyin Taha Fidan Kaymakamım, Sayın Melike Görgüç Kaymakamım, değerli protokol üyeleri ve çok kıymetli Hataylı hemşehrilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, siyasi partilerin değerli temsilcileri, yurdumuzun dört bir yanından gelen değerli şair, yazar, ozan ve sanatçı dostlarımız. Medeniyetler şehri Hatay, Defne, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk ve Cumhuriyet Şiirleri Güldestesi şairlerini ağırlıyor programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu güzel ve bir o kadar da anlamlı gecede sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz, gururluyuz. Sunucunuz ben Fatma Özger Bilgiç.
Ben Orhan Uyanık olarak programımızı arz ediyoruz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı,
Sanatçılarımızın eserlerini icra etmesi,
plaket takdimi,
kapanış. Değerli konuklarımız, şimdi sizleri sanata ve sanatçıya büyük önem veren Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve sonsuzluğa intikal etmiş tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.